Kardeşlerim selamünaleyküm. Arkadaşlar şimdi Şubat ayı henüz çıkmadı. Bugün Şubat'ın 28'i. Arkadaşlar şu an saat 14.30. Şimdi arılarımızı kontrol ediyoruz. Hem de besleme yapmaya geldim. Evet, Karniyol arımızı beraber bakalım inşallah. Bismillah. Aslında arı sakin arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim yakına. Sakinliği güzel maşallah. Yerleşimi de güzel. Evet maşallah. 2, 4, 6, 8, 9. çıtayı vermişim bunu arkadaşlar. Durumu iyiydi biraz bunun. Yani yakın zamanda belki de kat isteyebilir. Havalar güzel gidiyor. Evet arkadaşlar. Bunu verdim ki arkadaşlar şey yapsın. Şerbete kolay ulaşsın diye verdim. Evet, aslında kendisi de yapmış biraz. Otobanını yapmış. Arkadaşlar tripodu sabitliyorum şöyle. Evet. Bismillah diyelim. Yani duman verelim şöyle biraz. Hadi geldiğimizi hissetsin. Evet. Evet arkadaşlar. Bakalım son vermiş olduğumuz çıtayı ne yapmış? Henüz bir şey yok arkadaşlar. Biraz şey yapmış ama bunda bir şey yok. Bunu aslında alayım. Arıya örülmüş vereyim arkadaşlar. Kabartılmış vereyim. Geçen yıldan kalma salmış olduğum çıtalar var. Arkadaşlar şimdi difrizden çıkardım. Dolaptan düzeltiyorum. Normal dolaba koymuştum. Zayiat olmadı şükür. Onları inşallah böyle arımıza verirsek, hatta şu mevsimde şu araya dahi girilebilir bu. Hemen yumurta atsın. Atar yani. Temizler atar. Dolayısıyla belki doğu bölgesinde olan kardeşlerim diyebilir ki araya neden giriyorsun? Arkadaşlar burada hava sıcaklığı şu anda 21 derece. Güzel polen buluyor bakınız. Polen akışı güzel. Maşallah.
Evet, başlamış buraya da koymaya. Hatta sırlı balı çözmeye başlamış az da olsa. Aslında bu mevsimde arkadaşlar arı için sırlı baldan daha ziyade açık bal olması gerekir. Yani şurup beslemesi yaparsak arımız yumurtaya teşvik etmiş oluruz arımızı, ana arımızı. O yüzden böyle azar azar da olsa besleme yapmak gerekir. Bu bizim bölge için bunu söylüyorum. İzmir bölgesi için, Ege, Akdeniz buralarda olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir yumurta alanı oluşturmuş kendisine. Evet, bakınız şöyle üst taraflara da polen doldurmuş. Kardeşlerim, şu alanda geçen yıl güve oluşmuştu. Güveyi buradan kestim. Bu alana hemen erkek yapmış. Evet, örmüş, erkek yapmış. Erkek de lazım bize. Çünkü bölme yaptığımız zaman arkadaşlar istiyorum ki bir Karniyol ve Karpat'tan döllensinler. Yerli arımızı arkadaşlar tamamen inşallah değiştirmeyi düşünüyorum. O yüzden erkekler için de bazı arılarımıza kastak attım. Mesela bugün baktım birisinde örmüş ve erkek atmış. Evet, o da güzel. Şu alan arkadaşlar tamamen günlük yumurta. Çok güzel yumurta atmış. Ana arı burada olabilir. Bakıyorum şöyle biraz. Evet. Güzel yumurta alanı oluşturmuş kendisine. Ana arı olabilir bu çıtada. Evet arkadaşlar. Kardeşlerim, şimdi bölge bölge bu uygulamalar değişebilir. Bizim şu anlattığımız mesela az önce göstermiş olduğum şu çıtayı araya girme mevzusu. Tekrar edeyim, iklim sıcak olan bölgelerimiz için, iklimi sıcak olan bölgeler için geçerlidir, yani verilebilir. İleride zaten bizim arkadaşlar şu anda Şubat sonları şu anda 29 çekiyor Şubat ayımız. Yani ben Mart'ın 20'sinde bölme yaptığımı hatırlıyorum. Mart'ın 20'sinde. Tabii mevsimler değişir. Şu anda daha erken yapabiliriz. O yüzden herkes kendi bölgesine uygun hareket etsin. Yoksa arayı fazla açarsa sıkıntı çıkarabilir. Evet arkadaşlar, bakın şu alan geçen geldiğimizde bu alanda balı vardı. Şimdi ise bu alanı sökmüş. Tamamen böyle kuluçka alanı oluşturmuş. Güzel. Evet, arımızın hemen böyle çıkacak olan yavru arılarımızın arkadaşlar, yeni doğanların hemen polene ve bala ulaşması sağlanmalı. Şu alanda mesela balımız var ama beslemeye ben devam ediyorum. Polen de basmış arılarımız. İşçi arıları polen taşımışlar. Evet.
Arkadaşlar bakın bizim karniyol olan anarımız burada. Biraz da büyümüş. Yani orada arımızın poposu biraz gelişince oradaki sperm sayısı artmış. Dolayısıyla bu da bunun artık yumurta mevsiminin yumurtayı daha çok atma aylarının geldiğini gösteriyor. Sıcaklıklar arttıkça bu arı biraz daha büyüyecek arkadaşlar. Evet. Karniyol selle hattı arkadaşlar. Arkadaşlar aramıza bir varroa için bir ilaç kullanmıştım. Hemen göstereyim ben size ilacı arkadaşlar. Bakınız bu Alman malı arkadaşlar. Alman ürünü. Bu plastik bir yapıya sahip. Plastikten yapmışlar. Şöyle iki tane böyle raptiye ile kovanımızın arkadaşlar ilk giriş kısmına bunu yaptık. 15 gün falan kaldı arkadaşlar. Bu arımız bunun içinden geçiyor arkadaşlar. Arıyı tımar yapıyor. Ve emin olun şu an arımız bayağı temiz. Fakat ben yine yumurtlama mevsimi olduğu için arımızda yoğun bir arı popülasyonu olduğu için şey yapacağız. İnşallah bugün bir Varroa Red kullanacağım. Denemek için 1 litre aldım. Onu da inşallah sonuçlarını paylaşırım sizinle. Kardeşlerim bu biraz pahalı ürün. Euro hesabından ama ben uygun aldım. Bir ya 5 ya 4 aldım kutu olarak bunu söylüyorum. Her bir kutuda 10 adet var. Yani az arı olan için bunu aslında kullanma durumu olabilir. Fakat bu arımızın arkadaşlar arımızın girişini engellemiyor. Polen dahi arkadaşlar bundan geçiyor. Sıkıntı yok yani. Bunu bir görmüştüm. Videosuna baktım. Evet. Bunu arkadaşlar internetten değil de veteriner arkadaştan aldım bunu. Ve fiyat yüksek olduğu için şu an satamıyorum. Elimde kalmış. Ben de uygun fiyata aldım bunu. Bu bakayım bunun ismi neydi arkadaşlar. Hemen inşallah şey yaparsam ben size bunun ismini vereyim. Evet. Şu an ismini Polivar Yellow olması lazım arkadaşlar. Evet. Maşallah arkadaşlar burası tamamen böyle şu sırlı alan burasıydı arkadaşlar geçenlerde. Burayı çözmüş. Tamamen bir kuluçka alanı oluşturmuş arkadaşlar kendisine. Arımızın arkadaşlar işçi arılarımız çok güzel polen topluyor. Şu anda tabiat Canlanmış vaziyette. Polenin gelmesi demek kovanda hareket var demek, yumurta var demek. Yumurta atımının olması ve arımızın arkadaşlar çoğalması demek varovanın da var olacağını gösterir. Aman bu aylarda çok dikkat etmek gerekir bu arımıza. Üreme dönemlerinde. Sağlıklı bir şekilde arkadaşlar ne yapıyoruz? Arımız için varova mücadelesi yapıyoruz arkadaşlar. Yapmalıyız. Bugün de inşallah tekrar edeyim. Varroa Red. Yorumlara falan baktım. Sosyal medyadan, YouTube'dan araştırdım. Varroa Red arkadaşlar şu anda litresini 200'e aldım. Deneme amaçlı 1 litre aldım. Birkaç kovanda bile deneyeceğim inşallah. Sonra eğer ki şey yaparsa yorumlar iyiydi. YouTube'dan Gökhan Dellal Hoca falan var arkadaşlarımız. Onlar da kullanmışlar, memnunlar. Ben de altlarına bugün arkadaşlar polen tuzağını takacağım. Onun belki videosunu çekebilirim. Varroa Red arkadaşlar döküyor. Yani varroayı döküyor. Hatta formik asit kullanan arkadaşımız vardı bir tane İstanbul'dan. Onun da videosu vardı YouTube'da. Baktım diyor ki formik kullanmama rağmen arkadaşlar arada varroa döküyor. Varroa Red diye bir ilaç. İçeriği de arkadaşlar formik asit ve diğer asit türleri ve esansiyel yağlar diye geçiyor. Tekrar bakarız inşallah. Maşallah arkadaşlar şu anda arımız tamamen açılmış vaziyette. Yani bu arı biraz daha giderse ne yapar? Bizden kat ister arkadaşlar. Kardeşlerim şimdi arıyı kontrol ederken neye bakacağız? Arımızın biti var mı yok mu? Arının stoğu var mı yok mu? Ana arı yumurta atımı, ana arının yumurta atımı nasıl? Sağlıklı mı? Polene düzeltiyorum, kovana polen girişi, bal girişi var mı? Bunları hep gözlemleyip arıya öyle müdahale etmek lazım. Şimdi ben baktığımda bu arımızın şu anda besleme ihtiyacı var bana göre. Neden? Çünkü dışarıda arkadaşlar polen, dışarıdan polen geliyor. Arımız sırlı balı açıyor. Çoğalma eğiliminde arımız. Dolayısıyla arımıza ne yapacağız? Hem besleme yapacağız hem de varroa mücadelesi için arkadaşlar gayret göstereceğiz. Bunu aksatmamak lazım varroa işini arkadaşlar. Çünkü arımızın, kovanımızın devamı size bağlı. Yani varroa arıyı bitirir arkadaşlar. İçerisinde bal olmasına rağmen arı bakmışın kovan terki yapmış. Bir bakmışın kovan sönmüş. Arı ölmüş arkadaşlar. Dersin ki bu arada bal da vardı. Sonra bu arımızda işte nüfus da güzeldi. Fakat acaba bu neden söndü diye artık sualler sormaya başlasın kendine. Arkadaşlar bu işin temelinde stok varsa temelinde arkadaşlar varroa vardır. Şimdi geçen bir arkadaşlar durum vardı sosyal medyada tartışma.
Hemen şu araya giriyorum arkadaşlar. Devam edeceğim. Diyor ki soğuktan arı ölür mü? Arkadaşlar soğuktan arı ölür. Arkadaşlar Erzurumluyum ben. Erzurum'da eksi 40'ı gördüm. Eksi 40'ta arı arkadaşlar eğer altı açıksa, üstü bir iyi beslenmemişse arı ölür arkadaşlar. O yüzden kimse böyle soğuğu tam manasıyla tatmadan arı hakkında böyle hüküm vermeye kalkmasın arkadaşlar. Arının stoğu da olacak. Soğuktan da muhafaza edilecek. Yani bunun arı arkadaşlar salkıma geçtiğinde soğukta arkadaşlar kıpırdayamaz zaten. Eksi 40'ta. Erzurum bir yerde arkadaşlar ne yapıyoruz? Bizim arıcılarımızın birçoğu başka yer, sahil illerimize, sahil bölgelerimize kaldıramayanlar ne yapıyor? Arkadaşlar üzerine güzel besleme yapıyor üzerine. Güzel bir üzerinde işte naylonundan, bezinden vesaire kuvvetli olarak besliyor. Atıyor. Sonra arıyı gerekirse arkadaşlar ne yapıyorlar? Arıların arkadaşlar böyle bodrum kat diyeyim ve işte kiler gibi diyeyim muhafaza edilmiş alanlara taşıyorlar arkadaşlar. O yüzden Ege bölgesinde belki şu arıya örnek vereyim, kışa soktuğumuz zaman bölme tahtası gerekmez. Ama Erzurum gibi bir yerde buraya arkadaşlar straforla güzel beslemek lazım sağını solunu. Üstünde işte üstüne de strafor koyan var. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar arının içerisinden de varroa mücadelesi yapılmış olursa arı kışlatması güzel olur. Bahara geldiğinde arkadaşlar bahar mevsiminde ise yine eğer bölgenizde 15 derecenin üstünde bir sıcaklık yoksa arının yine straforunu arkadaşlar kaldırmayın. Bölmeler tahtasını kaldırmayın. Üzerine yine beslemeye devam edin. Havalar ısındıkça zaten arı kendisini belli edecektir. Bu şekilde diyelim arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar bu aramıza bugün işte varroa ret yapacağım inşallah. Ben gerekirse bir video çekeceğim, sizlerle paylaşacağım sonucunu. Amacımız arkadaşlar eğer iyi bir ürünse hep beraber istifade edelim bundan. Kardeşlerim kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlarım.